Herkese merhabalar. Mutfaktaki öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yediden yetmişe herkesin severek tükettiği hem çok lezzetli hem de yapımı kolay olan bezelye yemeği. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yemeğimiz için gereken malzemeler: bir kilo bezelye, beş adet domates, bir adet havuç, bir adet soğan, bir adet patates, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı salça ve zeytinyağı. Bezelyelerin tanelerini çıkardıktan sonra yıkıyoruz ve süzülmeleri için bir kapta bekletiyoruz. Havuç küçük küçük, patatesleri de küp küp doğruyoruz. Ardından soğanları da küçük küçük doğrayarak kesme işlemimizi tamamlıyoruz. Tencereye yarım çay bardağı zeytinyağını döktükten sonra soğanları ekliyoruz. Soğanları hafif pembeleşene kadar kavuruyoruz. Ardından havuçları da ilave ediyoruz. Yaklaşık beş dakika kavurduğumuz malzemelerin yanına patatesleri de ilave ediyoruz. bir iki tur karıştırdıktan sonra salçayı da ekliyoruz ve tüm malzemeler iyice harmanlanacak şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Salça diğer malzemelere rengini verdikten sonra önce bezelyeleri, ardından da doğramış olduğumuz domatesleri tencereye koyuyor ve karıştırmaya devam ediyoruz. Tüm malzemeler iyice karıştıktan sonra tencereye yaklaşık bir litre su ilave ediyoruz. Ardından tuz ve karabiberi ilave ettiğimiz yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişen yemeğimiz servis için hazır. Afiyet olsun. Mutfaktaki öykülerin bugünkü tarifi bezelye yemeğiydi. Umarım yemeğimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.